Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bluey'nin odasına gidiyoruz.
This episode of Bluey is
Bakın. Buraya herkes çıkarabiliyorum. Mesela ben Sap.
Nana! Grandpa Bob! Frisky!
<laughs>
Uncle Rad! Bluey! Bingo!
Gor.
Bingo!
Arkadaşlar şu Muffin. Bluey. Odanız çok güzelmiş. Bluey'cim, ben sizi bekliyorum. Oynayın kuzularım. Yuppi. Git. Muffin.
Muffin!
Ay Muffin. Gel oynayalım. Büyük anne, benim hiç arkadaşım yok. Sana da arkadaş bakalım yavrum. Yavrum bunu ister misin? Yok zaten. Bunu istiyorum.
Coco!
Gibbons.
Indy! Chloe!
Bluey'nin arkadaşları da toplandı. Babam, büyük anne, biz oyuncak biz arkadaş istiyoruz.
Leela! Missy!
Arkadaş mı istiyoruz çocuğum? Bunu çocuğunu mutlaka almanız lazım.
Socks! Socks!
Saksılar çok iyi oynarsınız.
Buddy! Mackenzie!
İkinci. Biz bununla oynayacağız. Bırakın. Benim kulemizi. Babam, büyük anne, biz oyuncak biz arkadaş istiyoruz.
Leela! Missy!
Arkadaş mı istiyoruz çocuğum? Bunu çocuğunu mutlaka almanız lazım.
Socks!
4A 1A. Bunlar 4A, bunlar 1A. <laughs> Oley, Bluey'nin odası çok güzel. Tam oynamalık bir oda.
Bakın kitaplarım. Bu insanlığından ah.
Bandit.
Bluey. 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 Bluey.
Lucky's mum. Lucky. Frisky.
Bluey.
Uncle Rad.
Bluey.
Grandpa Bob.
Bluey.
Grandad.
Bluey. Herkes gitsin be, burada tam oynamalık bir ada. Bakın kitaplarım. Bu insanlığından ah.
Bandit.
Bluey. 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 Çocuklar oyun oynuyor. 4A. 4 ay tutanlar abone olsun. 1 ay tutanlar like atsın. Yorumlara 1 ay yazın. Yorumlara 4 ay yazın. Ben 4 ay tutuyorum. Ya bırakın bizi, kulübe oynayacağız. Bingo, bırak bizi. Yapalım mı? Ay. Kardeşim. Ben kardeşimle oynayacağım. Benim kardeşim. Ben bunlarla oynayacağım. Ben de Muffin. Nereye alayım? Çık gel kardeşlerimin yanından. Uzak dur. <laughs> Oyunda biz kardeş, tamam mı? Gerçekten biz sizinle kardeş değiliz. Benim bir kardeşim olsun. Benim de bir. Benim kardeşim beyaz. Ben de senin kardeşin olayım. Benim kardeşim. Hadi oyuna başlayalım. Kardeşim koş. Çok güzeldiniz. Koşun.
Grup oluş. Stop yapıp grup olalım. Bence de. Büyüklere karşı.
Uncle Rad, Frisky, Aunt Trixie, Grandpa, Uncle Stripe, Jean-Luc, Calypso, Chili, Bandit, Uncle Stripe, Grandad, Honey Jack, Snickers, Lucky's Dad, Lucky's Mum.
Oley! Savaşı çocuklar kazandılar. Görüşürüz Bluey Bingo. Görüşürüz. Görüşürüz Bluey Bingo. Gittiler Bingo. Evet Bluey. Gittiler. Ne yapacağız? Biz Bluey. Bluey, biz ne yapacağız? Bilmiyorum Bingo.
Look, the bird is watching us play.
Ne yapacağız? Oyun oynayalım. Bingo, Bingo. Evet, tam biliyor ya, ne yapalım? Ben sizi yakalayayım mı? Hayır bu. Büyük anne. Onu yapmıştık. Oynadık. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
We can make a toy tower.